Merhaba arkadaşlar, şu anda bisikletçideyiz gördüğünüz gibi. Ve bugün yeni bisiklet alacağız. Benim bu 20 jant olan bisikletim bana küçük geliyor artık. Ve yeni bir bisiklet seçeceğiz. Tabi seçebilirsek. <laughs>
Çok çeşit var değil mi Tibet?
Evet.
Bunlar biraz büyük olanlar.
Bu da elektrikli bisiklet nasıl? Bu da.
Evet.
Bir de şurada diğer elektrikli bisikletler gibi.
Ama biz elektrikli bisiklet bakmıyoruz zaten.
Evet.
Spor amaçlı kullandığımız için.
Bunlar kız bisikletleri geç.
Burada motorlar da var, ATV'ler de var değil mi Tibet?
Bu da büyük geliyor bana. Evet. ATV'ler dışarıda arkadaşlar. Bir de bebek ATV'si gibi bir ATV
Dışarıdaki ATV'lere de bakalım mı?
olur.
Hı. Dışarıda çok fazla yok. Kırmızı vardı bir tane ama satılmış herhalde.
Küçük olan.
Yok, küçük değil. Büyük kırmızı vardı.
Tamam dese o vakitte duymazdan gelirdim.
O gitmiş.
Sen de mi duymazdan geldin?
Hayır, kullanabileyim mi arkadaşlar?
Hayır, duymadım.
Tibet bu çok güzel elektrikli olarak. Şu yeşil kamuflaj var ya.
Nasıl? <laughs>
O sana biraz küçük. Küçük bir ATV.
Böyle. Bir de şu ATV var. Oturmayı çok isterim. <laughs> Bir de elektrikli bisiklet deniyor ama elektrikli şey de denir bence.
Gelen giden.
Tamam. Ben onu çok beğendim. Onu kendime alabilirim daha sonra.
Aynen. Arkada da oturma yeri var bu.
Evet.
Gitme vitesi yani. Bunlar gidiyor. Bunlar frenleri. Şuraya çocuk oturabiliyor başka birisi. Buraya yaslanabiliyor. Mesela düşünün. Şu anda ben buraya oturdum. Annem de buraya oturmuş. Sürüyor.
Şöyle bakalım.
Burada aynaları var. Kendimi görüyorum. Çünkü ayna. <laughs> Bunu havada sürüyorum düşünün.
Evet.
Şimdi içeriye gidiyoruz. Burada da elektrikli bisikletler var. Mesela şu elektrikli bisiklet. Bu efso bir elektrikli bisiklet arkadaşlar. Çok fena.
Evet, o çok mantıklı bence.
Aynen.
Güzel.
Lastiklerin büyüklüğüne bak. Motosiklet lastiği kadar ya.
Aynen.
Şimdi içeriye gidelim.
Burada elektrikli scooterlar var.
Burada da elektrikli scooterlar var. Ama büyük geliyor. Böyle. Şimdi bana bir bisiklet bakacağız arkadaşlar.
Tibet'e 24 jant bakıyoruz. Eski bisikletimiz 20 janttı ama artık küçük geliyor.
Evet.
26 jant da büyük geliyor. O yüzden en uygunu
Burada gene 20 jantlık bir vitesli bisiklet var. Örümcek ağısı sarmış artık.
senin bisikletinin beyazı.
Aynen. Ve kız modeli. Lady galiba bu da. Aynen Lady'ymiş.
Evet. 24 jantlar şu taraftaymış Tibet. İlerideymiş. Onlara bir bakalım.
Tamam.
Esas hedefimize doğru gidelim.
Aynen.
Evet. Burada bir sürü bisiklet var.
Şurada bir tane 24 jant var. Ayağım yeri değiyor. Yüz olunca değiyor. Aynen.
Evet. Bu Tibet'in bindiği 24 jant. Tam yanındaki de 24 jant. Beyaz.
Evet. Bir de bu siyah var.
Evet, aslında biz dışarıdan geçerken camdan bu siyahı beğenmiştik.
Siyah kaplamalı. Evet.
Değil mi Tibet?
Aynen.
O yüzden bu beyaz ve siyah arasında bence karar vereceğiz. Zaten başka 24 jant da yok. Bunlar, bu taraftakiler 20 jant bisikletler. Burada da zaten elektrikli motorlar var.
Burada bir tane daha yeni jant var. Hepsine sırayla oturmayı deneyeceğim.
Yukarıdakiler de büyük.
Ama bu vitessiz. Ha, vitesliymiş ya.
O küçük <laughs> 20 jant.
Aynen.
Bu bizim beğendiğimiz siyaha otur bakayım Tibet.
Buna vites de kolay anlatılıyor. Buna oturdum daha demin.
Aynen. Ona oturmuş muydu?
Oturdum.
Peki bu siyah mı? Yoksa bu beyaz mı?
Şu beyaz mı, şu beyaz mı?
Ya da ortadaki beyaz biraz selesi senin için yüksek değil mi?
Evet, ayağım yeri değmiyor bence bunda.
Aynen. Onda o zaman şu ikisi arasında karar vereceğiz.
Ben olsam bunu isterdim. Ben olsam musluk. <laughs>
Zaten sensin. <laughs> Sen seçeceksin. Şimdi bu beyazı mı o siyahı mı o zaman seçiyorsun?
Siyahı ama bir bisikletlere de bakalım. Şurada vitessiz var. Bunlar vitessiz arkadaşlar. Bu vitesli. Burada bir elektrikli şey var gene, motosiklet.
Evet, bunlar daha çok kurye işleri için galiba. Çünkü bagajları var Tibet.
Bunun bagajı çok şey gibi değil. Hepsi böyle değil çünkü. Hatta ilk kez bunlardan görüyorum.
Aynen.
Evet bakın arkadaşlar, siliyorum motosikleti. Burada frenleri var.
Başka motosikletlere bakalım. <laughs> Mesela bu. Değişik. Güzel yani. Bu vitesi. Bunu vitese bağladıkları için böyle oluyor. Burada stop yeri var arkadaşlar.
Evet, bunlar Yuki'nin motorları.
Normalde kırmızı düğme oluyor stop düğmesi ama. Şurada crosser motor var.
Bu bayağı büyük.
Aynen.
<laughs> Yani
Benim boyum kadar ya. Burama geliyor. <laughs> Oo, şu çok modern.
bence oturma Tibet, çok tozlu üstü.
Bence de.
Çünkü bayağı burası yukarısı açık olduğu için bütün ağaçların yaprakları dökülmüş.
Bence kuş yemi. <laughs> Bu da cross. Bu da cross'tu.
Aynen, o da güzel bir motor.
Hepsinin tek vitesi var ya. Ben iki vitesli sanıyordum motosikletleri. Şurada bir tane araba farı var. Arkadaki motorlara binemiyoruz. <laughs> Şurada bir bisiklet kaskı var mı?
Yani oraya geçemiyoruz bile zaten. Orası bence Ardiye gibi.
Aynen. Buna da oturamıyorum. Veya bu cross'lara. Çünkü çok büyükler.
Evet, siyahı mı seçtin Tibet'cim şimdi?
Evet.
O zaman bu siyah Salcano'nun bisikleti değil mi?
Evet.
Salcano'nun bisikleti siyah ve bu bisikleti almaya karar verdik. Bu bisikletin fiyatı ne kadardı? Ne kadardı? 900 küsürdü, yanlış söylemeyelim. Diğer beyaz da 1200 civarındaydı.
Aynen.
Aslında ben diğer beyazı hidrolik fren olduğu için daha çok tercih ettim ama bu beyazı
Şurada elektrikli bisiklet. Şurada motorlar var. Bunları da göstereyim. <laughs>
Tibet siyah rengi beğendiği için bu siyah üzerine fosforlu yeşil olan bisikleti alacağız gibi görünüyor.
Nasıl?
Sen düşme de oradan.
Düşman şöyle sağlam.
Okey.
Aynen. Bu çok efsane görünüyor. Ayaklar buraya. Şuraya da başka birisi oturabilir.
Hı hı.
Şu an motor hissiyatını yaşadım.
Evet, kararımızı verdik artık.
Şu motosiklete de bakacağım. <laughs>
Tamam, onu da bir dene.
Gerçek şey değil, trafikteymişim gibi.
Evet, daha bunun için küçüksün ama.
Evet. Ama Volkan Işık Arena'ya gitmeyi düşünüyoruz.
Aynen. Orada test sürüşleri yapabiliriz.
Bisiklet seç. Böyle bir bisiklet.
Evet, Tibet bu siyah Salcano bisiklete karar verdi. Daha sonra test sürüşü yaparsak yine çekim yapıp yükleriz, değil mi Tibet?
Aynen. Ay, inemiyorum. Yanlış indim.
Evet.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Like atmayı unutmayın. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Yorumlarda sizi bekliyorum.